Sevgili dostlar, şu anda Tuzluca Cumhuriyet Mahallesi Yunus Altan Taziye Evi'nin önündeyiz. Şu anda inşaat halinde ve inşaatta gün geçtikçe hal almaya devam ediyor. Tabii burada Hacı Cangir e, Altan'a Allah razı olsun. Tabii genç yaşta yitirdiğimiz Yunus Altan kardeşimizin hayrına e, hibe ettiği yer ve e, akabinde çıkan e, hal alan e, taziye evi ve cami. E, İnşallah bu hayırlara vesile olacak. Cumhuriyet Mahallemizde de bir renk getirecek. Siz de bir sakin olarak mutluyuz değil mi? Tek e, Cumhuriyet Mahallesi'nde e, bu taziye evimiz yoktu ve camimiz yoktu. Ve o da kısa zaman sonra Allah e, Hacı e, Cihangir Altan amcamızdan razı olsun. E, Yunus kardeşimizin hayrına verdiği bu yer ve e, akabinde çıkan e, ve daha sonra da hal alacak, güzel hal alacak bir camimiz ve taziye evi. Siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Kemal abi, Cumhuriyet Mahallesi büyük bir mahalle. Ee, genel e, olarak yerleşimi de iyi. E, ihtiyaç da hem cami e, hem taziye evi üç kat olacak. E, ciddi manada Tuzluca'nın Cumhuriyet Mahallesi olarak ihtiyacı vardı. Çünkü taziyelerimiz diğer mahallelere gidiyordu. E, bir taziye daha geldiği zaman sıkışıyordu.
Evet.
Biliyorsunuz bizde biri, üçü, yedisi var. E, sıkışıyordu. Bu manada iyi oldu. Mahallede de rahatladı. E, çok güzel oldu abi. Abi normalde e, biz kendimiz de bazen görüyoruz. E, mesela Fırat Usta yapıyor burayı. E, vatandaş bırakıyor. Bu kimdir diyor. Diyor ki siz bunu kullanın bize yeter. Yani e, bir nevi e, gerçekten bu e, yapan bunu yapan insanlar gönülden yapıyorlar. Hani sağ elin verdiğini sol el görmeyecek e, o niyette yapıyorlar.
Görmez, evet.
Çok da insanın hoşuna gidiyor. İnsan mutlu da oluyor. Ama e, desteğe de ihtiyacımız var Kemal abi.
Gönül yaralıdır, Can Ahmet'e sevda
E, Kemal abi bunlar ciddi bir e, yatırım istiyor. Ciddi bir ödenek istiyor.
Bir ekip işi gerekiyor değil mi?
Tabii ki bir şey gerekiyor. E, hayırseverlerin de desteğini bekliyoruz Kemal abi.
Evet.
Cumhuriyet Mahallesi olarak da ihtiyacımız vardı. Çok güzel oldu abi. E, üç kat hem camimiz de var. Merkez camisinin de biraz yükü hafifleyecek.
Evet, ne güzel.
E, en azından teravihlerde olsun, cuma namazlarında olsun. E, güzel oldu Kemal abi. Buradan
Ya şimdi tabii değerli e, hocamızla bir telefon görüşmesi yapacağız. Necdet hocamızla bir arayacağız. E, tabii onun da haberi var. Bizi bekliyor. E, o da kısa olsun bir şeyler söyleyecek. Burada sevgili dostlar, evet tabii hayır, e, hayır yapmak isteyenler mutlaka e, Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bu cami taziye evine hayırlarını yapabilirler.
Süleyman Hoca'ya ulaşabilirler abi.
Evet. Tabii Süleyman Hoca, e, tu, tabii Necati Yenigün, Süleyman Karakaya ve e, Oktay Çakmak, Orta Mahalle Muhtarı Oktay Çakmak'la e, irtibat halinde olabilirler.
Necati Hoca. Oktay. Biraz da e, değerli e, iş adamlarının e, desteğine ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü bu ebedi bir eser.
Şimdi selamünaleyküm.
Aleykümselam Kemal Bey.
Şu anda Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda da Murat Altan kardeşimiz var. Ee, hemen kayıttayız. Ee, tabii ki e, üst kata çık tablası atılmış, beton tablası atılmış. Neler söylemek istersiniz? Gün geçtikçe e, camimiz ve taziye evi Cumhuriyet Mahallesi'nde hal almaya devam ediyor.
Evet, Kemal Bey, sana hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Allah razı olsun. Böyle güzel bir iş yaptığın için, Tuzluca'yı, Tuzluca'da yapılan hizmetleri tanıttığın için Öncelikle sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Tabii bu taziye evleri halka hizmet eden bir kurum, kuruluştur. Buna tabii başta emeği geçenlerden herkesten Allah razı olsun. Ee, hemen hemen bütün mahallelerimizde taziye evi yapıldı. Taziyelere, cenazelere hizmet veriyor. Ancak Cumhuriyet Mahallesi'nde taziye evimiz, mescid olsun, cami olsun biraz gecikmiş durumda. E, şu anda temeli atıldı, yine bir teşebbüste bulunuldu. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Başta Hacı Cihangir Altan, oğlunun hayrı için, o da eski bir evi vardı oğlunun, rahmetli olan.
Evet.
Allah ona da rahmet etsin.
Allah rahmet etsin.
O yeri bize bağışladı, yani Diyanet'e, Tuzluca Müftülüğü'ne. Biz de orada ne yapılabilir? Orada bir taziye evi ihtiyacı var. Bir mescit, üstü mescit olacak, bayan yeri, fevkanesi olacak. Ee, Ramazanlarda, cumalarda oradaki vatandaşlara hizmet edecek. Allah sebep olanlardan herkesten razı olsun.
Amin.
Tabii büyük bir maddi anlamda diyorum, büyük bir meblağa ihtiyaç var. Şu anda gerçekten sıkışık, zor durumdayız. Tüm vatandaşı oraya hayra davet edelim sizin aracılığınızla.
Evet. Tabii çağrımız olsun. Ee, hocam tabii ki biz az sonra Hacı Cihangir Altan'a da e, sözü vereceğiz. Tabii ki o da büyük bir iş yaptı.
Evet.
Bundan sonra artık iş bizlere düşüyor. E, bir an evvel e, desteğimizi esirgemeyelim. Bu Cumhuriyet Mahallesi'ndeki cami ve taziye evini hep birlikte kalkındıralım diyorum.
İnşallah, inşallah. El birliği bu kolektif bir iştir.
Evet.
Yani ferdi olarak yapılan bir iş değildir. Herkes, herkes, herkes diyor karınca kadarınca. Herkes elinden geleni yaparsa inşallah o eseri en kısa sürede ayağa kaldıracağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim hocam. Ağzına yüreğine sağlık. Sizin de emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin. Konuklarına, oradakilere selam söyle Kemal.
Aleykümselam. Görüşmek üzere efendim. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlar, Cumhuriyet Mahallesi'nde e, taziye evi ve cami e, yapım başladı. Tabii burada da emekleri e, hiç unutulmayan değerli hocalarımızdan e, Süleyman Karakaya, Hacı Süleyman Karakaya hocamız yanımızda. Ve o da bizlere bilgi verecek. Son durum nedir? Hep birlikte öğreneceğiz. Evet hocam, e, öncelikle hayırlı olsun gerçekten e, cami e, hal almaya başladı taziye eviyle birlikte. Neler söylemek istersiniz? İstediğimiz yardım gelebiliyor mu?
Oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'a hamd ederek başlıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun eshabına ve ehli beytine sonsuz selamlar olsun. Size hoş geldiniz. Tabi malumunuz siz buralısınız. Tuzluca'mızın güzide mahallelerinden biri de Cumhuriyet Mahallesi'dir. Bir eksiğimiz vardı burada. Hem mescit eksikliği hem de taziye evi eksikliği ve kültürel faaliyetler gençlere yönelik bir, bir eksiklik vardı. Onu sırayla Yani bütün mahallelerimizde bunlar yapıldı. Biz de sizlerin ve mahallemizin, iş adamlarımızın, hayırseverlerimizin katkılarıyla, onların sözleriyle böyle bir e, işe başladık. İnşallah Hacı Cihangir'in oğlu Allah rahmet etsin, vefat etti bir trafik kazasında. Başları sağ olsun, Allahu Teala da makamını cennet etsin.
Amin.
Bu yeri vakfetti. E, bedelsiz bizlere ödedi. Biz de şu anda taziye evimizin e, veya mescidimizin birinci katını bitirdik.
Evet, devam edebiliriz.
He, birinci katını bitirdik, tablamızı attık. E, yalnız şu anda e, bir nakit sıkıntısı çekiyoruz. Evet. İşin açıkçası, işin doğrusu nakit sıkıntısı çekiyoruz. Halen kendimizi de ifade edemedik. Toplumun içerisine doğru dürüst çıkamadık. Ama Allah'ın izniyle şunu biliyoruz. Biz inanan insanlarız. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ila ahiril âye. Sadakallahu lazim. Allah diyor ki mescitleri ancak Allah'a iman eden ve ahiret gününe inananlar tamir ederler. Onlar imar eder, inşa ederler. Biz Allah'a inanan insanlar olarak bunu bitireceğiz. Bunun e, kısmet olursa inşallah bugün güze, bir güze kadar en az alt katını faaliyete koymayı düşünüyoruz. Kısmet olursa belki de e, bu benim düşüncem, belki de daha ileri gider. Hepsini bitirebiliriz. Burada şu duyuruda bulunayım sizin vasıtanızla. Biz bu mahallede yapıldı diye bu mahallenin malı değildir.
Değil tabii.
Bu bütün kamuya aittir.
Evet.
Herkes, her fert, her cenaze buraya gelebilir. Herkese kapımız açık olacaktır. Camiler zaten biliyorsunuz her Müslümanın malıdır. Ama buraya yakın olma hasabıyla bu mahallenin daha çok duyarlı olmasını e, bekliyoruz ve toplumun da duyarlı olmasını bekliyoruz. Tekrardan siz hoş geldiniz diyoruz. Ve inşallah Allahu Teala es-sebebu kel fail, Peygamberimiz diyor bir hayra sebebiyet veren o hayrı işlemiş gibi olur. Bunu da sizlere itlaf edelim. Siz inşallah eğer bir hayra vesile olacaksanızsa o hayrın e, sevabını da mutlaka kazanacaksınız.
Hocam ismi e, ne olarak geçiyor buradan da belirtelim.
Şimdi ismini henüz tam kararlaştırmadık. E, muhtemelen muhtemelen merhumun ismini ver, vereceğiz.
Yunus Altan Evet. Evet.
Büyük ihtimalle Yunus Altan e, Taziye Evi diye isimlendireceğiz inşallah.
Taziye evi. Allah hayırlısı kabul etsin hocam.
Amin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Biz de takip ediyoruz. Sevgili dostlar, tabii ki şimdi e, bu büyük hayrı işleyen değerli hacımız, e, hacımıza mikrofonu uzatacağız. Yanımızda tabii ki bu büyük hayrı işleyen değerli kardeşimiz Yunus Altan hayrına e, hibe ettiği yeri e, veren Sayın Hacı Cangir Altan e, amcamız burada var. Tabii o da duygularını, evet, e, evet e, babası, e, kendisi babası oluyor.
Babası. Babası.
E, o da duygularını buradan dile getirecek. Evet hacım, öncelikle Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Gerçekten bu güzel cami sizin sayenizde e, şu an hal almaya başladı ve diğer vatandaşların da desteğini de bekliyoruz.
Tabi vatandaş önce Allah Süleyman Hoca'ya razı olsun.
Neler söylemek istersiniz? Evet.
Süleyman Hoca vesile oldu. Hem de yöneticidir. Allah razı olsun. İyi de yönetiyor. Tamam, milletin desteğini bekliyoruz. Evet, her ne kadar biz vermişik, bizim elimize daha bir şey gelmez.
Evet.
Ben karışmıyorum. Yalnız Süleyman Hoca karışıyor.
Evet.
E, milletin desteği bekliyoruz.
Evet. Allah sizden razı olsun.
Eh,
Bu yeri gerçekten Yunus kardeşimin adına e, camimize verdin, taziye verdin.
eh. Şu Yunus Altan'ın, Yunus oğlumun adına verdim. Ee, onlar da bil, Allah bilir kul da ne, ne yaparsa yapsın, ona da sevabını yapsın.
Allah, evet, Yunus Altan taziye evi ve cami olarak geçecek değil mi
Hocadır. Allah razı olsun.
E, büyük, büyük ihtimalle şunu söyleyeyim.
hocam? Büyük.
Cami hocası.
E, bu yani bu binanın teşekkül etmesi şöyle olacak. Altı taziye evi, bu üstü mescit olacak kısmet olursa, daha üstü çok amaçlı.
Evet. Mescit, evet.
Özellikle tabii tabii özellikle hayır kadınlara yönelik olacak da Ramazan'da kadınlar gelecek istedikleri zaman, yani kadınlarımıza açık olacak, çoğunluk on, onlara olacak.
Kütüphane tarzı. Kadın, evet, kadın.
Altı da çok amaçlı kullanılacak. Yani sadece ölüleri beklemeyeceğiz herhalde, cenazelerimizi beklemeyeceğiz.
Evet. Allah hayırlı kabul etsin.
Orada gençlere yönelik faaliyetler olacak. İyi bir kütüphane. E, buradan şunu da duyurayım.
Evet.
Yani bizim kitaplara da ihtiyacımız olacak.
Evet, tabii ki.
Daha sonra onu da isteyeceğiz. Böyle bir kampanya düzenleyerek e, orayı kütüphane şekline de çevire, çevirebileceğiz.
Bir tarafı, bir tarafı.
Evet, bir tarafını. Gençler okusunlar, otursunlar. İnşallah çayımız olur, kahvemiz olur, pastamız olur.
Yani bir tarafı ha, büyüktü zaten.
Tabii tabii güzel olur.
Yani biz iyi bir e, gençlere yönelik de bir
En azından tabii Ramazanlarda e, teravih için oraya yürümeye kadar olmayacak.
çok zaten takriben burayla burayla merkezdeki cami arası bir kilometreye yakındır.
Evet, zahmetliydi. Evet. Evet, evet.
E, şimdi böyle Hacı Cihangir gibi yaşlarımız oraya kadar genellikle e, kış aylarında, Ramazan ayında bunlar e, çok zor oluyor.
Gelemiyor.
Buranın da ihtiyacı vardı.
Vardı, evet.
O nedenle bu bir ihtiyacı
Hem taze evine ihtiyacı vardı.
Evet.
Hocam konuşuyor.
Hem de cami.
ihtiyaca binaen bu yapıldı. E, dediği gibi şu anda inşallah bu bitecek.
Evet.
Ama herkesin bunda da bu çorbada bir tuzu olsun istiyoruz.
Sözü olması gerek. Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Tabii e, hacımız gerçekten e, verdiği yerle birlikte e, artık e, top e, biz vatandaşlar da inşallah böyle el birliğiyle, evet.
Yani seni o seni vesile, senin vesilesinle Allah senden razı olsun.
Evet. Allah razı olsun.
Bizim milletimiz yardım etsinler. Hayırsevenler çok oluyor. Ee, işte biz elimize bu geldi yani.
Tabii ya, siz startı verdiniz, başlattınız.
Her verdik, biz verdik ama Hoca Süleyman Allah razı olsun.
Artık biz vatandaşlar görev düşüyor.
Asas şey sebebi odur.
Evet, Allah razı olsun ondan.
Tamam, yönetici de odur, yapan da odur. Ee, bir de millet yani kim ne verirse buraya isteyen buraya versin, isteyen Mehmet Salih'e versin, isteyen Hoca Süleyman'a söylesin, ona hesap var yani daha doğrusu buranın hesabı var.
Evet. Evet. Hesabı var Süleyman hocamız da.
Yunus, he, Yunus Camii'nin hesabı var.
Evet.
Oraya yatsın. Yani zaten zaten el, zaten elim içindedir.
Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda e, orta mahalle e, evet.
Yani ben devamlı izliyorum, takip ediyorum.
Evet.
Hepsine de selam. Veren de vermeyen de Allah razı olsun.
Cumhuriyet Mahallesi'nin belki
Teşekkür ederim hocam.
Gözlerine öperim.
Allah razı olsun. Evet sevgili, evet sevgili dostlar, tabii ki hayırlara vesile olarak e, kendi oğlu için, oğlunun hayrı için verdiği e, bu yeri şu anda e, güzel bir cami ve taziye evi ile birlikte güzel bir hal alacak ve en üst katı da hocamız dediği gibi evet güzel bir aktivite, bayanlara yönelik sosyal bir aktivite olacak inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yani güzel bir şey olacak ha. Hoca, hocanın dediği gibi, hocanın dediği gibi kütüphane olacak.
Evet, Tuz güzel olan mahallemiz daha da güzelleşecek değil mi Murat Bey?
E, ondan sonra burada olsun, dışarıda olsun, e, herkesin katkısı olsun.
Cumhuriyet Mahallesi'nde bir eksik giderilmiş olacak abi.
Evet. Son evet buradan da dostlara selamlarımızı gönderelim buradan.
E, tabii tabii. Dostlara selam gönderim. İstanbul'da var, e, Adapazarı'da var. Var, çoktur.
Tamam. Selamlar olsun.
Kemal abi sana da teşekkür ediyoruz.
Dışarıda var. Hepsine selam söylüyoruz.
Sen de emeğin için abi buraya kadar zahmet gördün.
Ne demek hemen? Her zaman yap. Evet.
E, hem Tuzluca hem Tuzcalara büyük bir e, hizmetim var abi karşılıksız.
Evet.
E, Allah sana hayrını kabul etsin abi.
Şimdi Murat Bey bir de e, burada bir açlık yapın beraber. Arkadaşlar biz Tuzluca T V olarak tanıtım, açılış ve böyle hayır işler için biz varız. Şimdi bizler bazen diyorlar ki e, bu adam bunu yaptı, bunu paylaşıyor. Bu adam bunu.
Yok abi.
Biz karşıt haber yapmıyoruz. Bakın karşıt haber yapmıyoruz.
Tuzluca için abi.
Evet, Tuzluca için ne gerekiyorsa, gerek tanıtım, e, köy çekimleri olsun, tanıtımlar olsun, herhangi bir açılış olsun, herhangi bir sıkıntı varsa hani onu e, bilgilendirme amaçlı, topluma bilgilendirme amaçıyla biz bu yayınları yapıyoruz.
Tuzcalılar için, gurbettekiler için. Tabii tabii abi.
Hani karşıt haber bir gazeteci ve araştırmacı gazeteci değiliz bir kere. Biz şu anda Tuzluca T V bir YouTuber olarak e, tanıtım amaçlı, ağırlıklı yayın yapıyoruz burada.
Abi senin Allah razı olsun.
Evet.
Mesela e, şu an bu yayını yapman en azından yerinde yaptığın zaman millet bir taziye ve Cumhuriyet Mahallesi'nde böyle bir faaliyet olduğunu senin sayende görüyor. Zaten medyada çok hızlı yayılıyor. İkinci birisi doğalgaz.
Evet.
Mesela Tuzla'da doğalgaz var deniliyor ama nerede, nereye kadar gelmiş, ne aşamada?
Evet.
Bunları senin sayende öğreniyorlar abi.
Onlar da çalışıyor. Tabii şu anda yerinde takip ettiğim zaman e, aa, doğalgaz geldi diyorlar.
Görüyorlar yerinde. Tabii abi. Yani nerede o?
Her şey yerinde zamanında, e, biz kimseye karşı bir tavrımız da yok. Biz Tuzluca T V ortak bir yayın yapıyoruz. Bilen bilir, bilmeyen de öğrenecektir.
Emeğin çok abi. Senin emeğin için sana teşekkür ederiz abi.
<laughs> Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sana minnettarız Kemal abi.
<laughs> Ne demek ya?